Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tokalarımızı açacağız.
Evet arkadaşlar, öyle böyle Öykü'nün bir sürü tokası var. Şimdi bunları çıkartacağız. Taçları, çıt çıtları hepsini bir yere ayıracağız, değil mi Öykü?
Evet arkadaşlar.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Çok hazırım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar bunları boşalttık. Şimdi düzenlemeye başlıyoruz.
Biz düzenleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz taşları bu şekilde, büyükleri buraya, biraz daha büyükleri buraya, inceleri küçükleri de buraya koyduk. Şimdi şuradaki diğerlerini kutulara ayırmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde düzenledik. Buraya takıları koyduk, işte bilezikleri, kolyeleri, küpeleri falan. Buraya bandanalarını yerleştirdik. Burada da çıt çıtlı tokaları var. Değişik değişik bir sürü çıt çıtlı tokalar var. Burada da lastik toka ve şeffaf simli ojesi var. Burada, burada da böyle büyük, farklı, e, nasıl diyeyim, işte parlak şeyler var, tokalar. Burada da dolamalı tokalar var. Böyle bu şekilde çok güzeller. Burada da şöyle uçları iğne çangalı, kancalı olan, çanga dedim yanlışlıkla. Burada böyle normal tokalar var. Ve bir tane şöyle kıskaçlı toka var. Burada da büyük tokalar var. Benim en çok hoşuma giden bu oldu. Çok tatlı. Bu şekildeler. Ay düşürdüm. Şunun kapağını da kapatalım. Hadi birlikte çekmecesine koyalım. Evet arkadaşlar, burada böyle taşları yerleştirdik şurada. Böyle kışın kulaklarımızı koruması için bir şey var. Burada ince taçlar var. Burada da büyük taçlar var. Buraya işte az önce söylemiştim zaten çıt çıtları. Buraya simli ojesini, lastik tokalarını koymuştuk. Buraya bandanalarını, buraya dolamalı tokalarını, büyük tokalarını falan yerleştirdik böyle. Burada, burada kancalı tokalar ve normal tokalar var. Burada büyük tokalar. Burada ne vardı bakayım. Burada da büyük tokalar var. Farklı simli olan. Burada da takıları var. Böyle bileklikleri falan var. Bu şekilde yerleştirdik. Beğendin mi Öykü?
Çok beğendim.
Sevindim beğendiğine.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.